Bir de çok özür dilerim. Mesela şöyle de bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı demiş ki dijital kimlik projesi kara para aklamanın önüne geçebilir. Şimdi bu da iyi bir şeymiş gibi sanki sunuluyor.
Bu da o kadar enteresan bir şey ki. Yani şimdi Amerika'da Hazine Bakanı Janet Yellen'ın bir açıklaması var. Çok iyi oldu bu soruyu gündeme getirmen. Dijital kimlik meselesini kara parayla ilişkilendirerek gündeme getiren kişi kim? Hazine Bakanı. Bu Hazine Bakanı kim? Fed'in eski başkanı Janet Yellen.
Bir zincirle her şey her birbirine bağlanıyor.
Küresel
Herkes ve her şey.
birbirine bağlanıyor. Yani eğer böyle bir şey gündeme getirecekse bunu sosyal politikalarla ilgili bir bakandan duymak isterdik. Hazine Bakanı'ndan duymak istemezdik. Çünkü bunun içerisinde en başından beri söylediğim şey dijital para cüzdanlarının koyulacağıydı. Amerika'da evet gündeme 2020'de pandemi yardımlarının dijital dolarla ödemesi yapılsın önerisi demokratlar tarafından getirildiğinde henüz demokratların iktidarı söz konusu değildi. Cumhuriyetçiler iktidardaydı ve bu o zaman olmadı. Ama artık onlar iktidarda ve bundan sonra altyapısı bile hazırlanmış, algoritması MIT'de, Massachusetts Institute of Technology'de açıkladılar bunu. Bu kripto cüzdanların algoritmaları hazır ve sadece önerdikleri şey şuydu. Sadece bankaya gidiyorsunuz. Bankada bir hesap ama dijital bir hesap açarak bir kod veriyorlar ve cep telefonuna bir uygulama indiriyorsun. O uygulamada ödemeleri ödeme sisteminde kare kodla dokunmadan yani göster geç şeklinde yapılacaktı. Ve bütün Amerikan halkını o zaman yapamadılar. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra ama bunu yapacaklar. Bu hepsinin içerisinde öngörülüyor.
Bu Cashless Society projesi değil mi? Nakitsiz toplum.
Cashless Society projesi ve yine değindiğimiz Birleşmiş Milletler SDG programının içerisinde bu var, tarihi de var, takvimi de var. Dünyada 2030 yılı geldiği zaman bu işin bitmiş olması gerek diyorlar. Ne o iş? Dijital kimlikler ve dijital para cüzdanlarının bitmiş olması lazım diyor.
Mesela Forbes dergisi de bir başlık atmış. İngiltere hükümeti dijital kimliğin üstesinden gelebilecek mi diye. Bunu da bir konuşalım mı?
Çünkü Lordlar Kamarası'nda da bu konu tartışıldı. Gündeme getirildi. Orada da çok enteresan. 2023 burada bir takvim olarak koyuldu. 2023'e kadar bu işin altyapısının fizibilite çalışmasının yapıldıktan sonra bu dijital kimliklerin ve dijital para uygulamasının hayata geçirilmesi bir ajanda olarak koyuldu.
Amerika'da Digital Dollar Foundation diye yine bir vakıf kuruldu. Bu vakfın yöneticileri arasında yine büyük fon yöneticilerinin küresel sermayeden isimlerin olduğunu görüyoruz ve amaçları şu: sivil toplum düzeyinde dijital dolarların hatta 5 tane uygulama yapmışlar, algoritma hazırlamışlar. Bunları da pilot bölge ve pilot gruplar arasında denemesini yapıyorlar, uygulamalarını yapıyorlar. Tabii bu FEN'in arkadan ittirmesiyle, desteklemesiyle ortaya attı.
Hı hı.
Biz yapmıyoruz. Bakın toplum, sivil toplum yapıyor.
Toplumlar.
Sivil toplumun talebi dedirtiyorlar. Ve bunlardan 3 tanesinin, bu algoritmalardan 3 tanesi önümüzdeki haftalarda işte Haziran'ın, mesela şu an Mayıs, 30 Mayıs tarihindeyiz. Haziran'ın ortalarında uygulamaya geçecek. Pilot uygulamalarıyla denemeleri yapılacak. Bununla ilgili haberler gündemde. Yani gümbür gümbür geliyor. Kimse de artık itiraz edebileceği bir nokta ortadan kalktı. Bizim ilk burada tartıştığımız, gündeme getirdiğimiz konular, insanlara hayal gibi işte olmaz denilen şeyleri şu an adım adım yaşıyoruz. Ortaya koyulmuş tarihler var, takvimler var. 2023 ve 2030 aralığı var.
Bir de bir 2040-2050 projeleri de var adamların.
Tabii onlar da var. Onlar da insanların bunlar transhümanizmle ilgili insanın dönüştürülmesiyle alakalı. Artık yarı robot, yarı biyolojik varlıklara, bilim kurgu filmlerinde görüyoruz ya, işte bunların gerçek olduğu bir yere doğru dünya ittiriliyor. Bu sistem, evet, bu 7 yıllık kuraklık bahane edilerek zorlanacak insanları, çünkü açlık korkusu başka bir şey. Yani insanları evet ölümle korkuttular pandemi, ama insanların yine bir şeyi vardı, korunursak belki bize bir şey olmaz.
Kurtarırız.
Ama burada daha büyük bir şey karşımıza çıkıyor. Herkes zannedecek ki evet biz endüstrileşmenin getirdiği bir olumsuzluk olarak, olumsuz sonuç olarak dünyayı bu hale getirdik diyecekler. Ama halbuki biz insanlar bunu getirmedik. Bu dünyanın döngüsünde var olan bir şey. Az önce kaynak vererek de bu drought cycles, yani kuraklık döngüleri üzerinden yayınlanmış makaleler var, yapılmış hesaplar var.
Kuraklık.
Ve yine hesapladığımız zaman ne enteresandır ki bu ajandanın karşımıza koyduğu takvimlere denk geliyor. İşte böyle bir ortamda diyecekler ki insanlara biz suçluyuz, hemen değişmemiz gerekiyor. Tamam, nasıl değişeceğiz? Herkes de korku içerisinde, dünyanın sonu geldi. Milyarlarca insan.
Ya her bunu düşündüğümde, her telaffuz ettiğimde kendim bile şey yapıyorum. Ya şaşırıyorum. 1 milyar insan dili varmıyor bunu söylemeye. 8 milyar dünyada 1 milyar insanın göç etmesi ne demek ya? Akıl dışı geliyor bana. Hala kafama oturmuyor. Ama yazıyor bunu, raporlarda var bu rakam. Nasıl bir şey olacak ki? Nasıl korkunç bir şey olmalı ki bu kadar insan yerini yurdunu bıraksın?
Bu kadar insan yerini yurdunu bırakacak ve göç edecek.
Korkunç bir plan yapılmış.
Bir de nereden nereye göç edecekler yani?
Bunun çoğunluğunun Orta Doğu bölgesinden daha çok bu Mezopotamya bölgesine doğru bir hareket olacağını, mesela kuzey ülkelerinde bunun daha az hissedileceğini, özellikle İskandinav ülkelerinde. Tabii burada bu büyük hareketin Mezopotamya'ya doğru olması, bu bizi çok ilgilendiren bir konu. Ya çünkü Dicle ve Fırat nehirleri Türkiye'nin sınırları içerisinden kaynağını alıyor, çıkıyor ve güneye doğru ilerlerken Basra Körfezi'ne kadar giden o Şattül Arap denilen bir hat oluşturarak Basra Körfezi'nden denize dökülüyor. Şimdi burada evet Türkiye'nin önemi var. Irak'ın ta Basra Körfezi'ne kadar olan bölgenin önemi var. Bakın Irak'ın kuzeyinde kurulmuş işte Kürdistan Federal Hükümetine Papa neden ziyarete gitti?
Evet, o çok konuşuldu.
Neden Neşirvan Barzani ile bir görüşme yaptı? Yani onlara orada Hristiyanlığı falan mı tebliğ etti yani? <laughs> Gelin Hristiyan olun mu dedi. Aslında meselenin arkasında çok büyük su meselesi var. Ama Türkiye burada o kadar kritik önemli ki Irak'tan daha kritik bir önemi var. Çünkü bu nehirler kaynağını buradan alıyor. Bu nehirler üzerinde hidroelektrik santraller var. Dolayısıyla nehirlerin akışını durdurabilecek veya kesip ilerletebilecek bir yaptırım Türkiye'nin elinde. İşte bu güç bir anlamda da tehlikeli bir güç. Yani şey gibi, çok değerli bir şey vardır elinizde. Bütün tehditleri üstünüze çekersiniz.
Tabii.
Herkesi gözünü diker ve sizi tepeleyip onu sizden almak isterler.
Çok iyi korumak gerekiyor.
Yani Türkiye'de şu anda böyle bir konum var. Bunun işte bu mülteci hareketi oluşurken de SDG programı bunun için geliştirildi. Mültecilere yeni bir kimlik verilmesi, dijital ID. İlk örnekleri, ilk denekler, kobaylar onlar olacak. Mülteciler olacak ve 2022'de süreci başlatıyorlar ama 2023'e kalmayacak.
O sistem nasıl çalışacak? Mülteciler için olanlar nasıl çalışacak? Yani istediği ülkeye gidecek ama aslında Birleşmiş Milletler'e bağlı olacak, öyle mi?
Blockchain teknolojisiyle çalışacak. Hatta bu teknolojinin altyapısını oluşturan bir şey var, bir komünite var. Bunun ismi de BitNation.
Bit hani Bitcoin gibi, yani bir tane şey vardır ya, en küçük verinin birimidir.
Bitnation, evet. Hı hı.
Bit milleti, bit ulusu, bit nation o demek. Bu şeyden dolayı, bu ulus aslında internet üzerinde blockchain ile örgütlenmiş, kendi paraları olan, kendi anayasası olan, kendi aralarında akıllı sözleşmelerle nikah işlemlerine kadar yapan, işte doğum sertifikaları yapan, hatta bir kısım üyelerine diplomatik pasaport veren ama bütün bu verilerin blockchain sistemi üzerinde bulunduğu, fiziki elle tutulur bir şeyin olmadığı bir yapı oluşturdular. Ve Birleşmiş Milletler tarafından da ödül verildi bu kuruma ve ödül verilmesinin sebebi de şuydu: mülteci krizine çözüm bir ürettiği için dedi.
Çözüm.
Şimdi bu aynı çözümü Birleşmiş Milletler'in raporlarında görüyoruz. Hatta oradan alan işte Rand Corporation raporunda da oradan, yani CIA'nin en önemli düşünce kuruluşunun orayı da kaynak göstererek, referans göstererek verdiği bir şey bu bilgi. Bu mültecilere dijital kimlik ve dijital para uygulamalarının erişiminin sağlanması ve bunun tarihinin de deadline olarak, yani son tarih, daha önceden başlıyor ama bitti tarih 2030'da bu işin bitmiş ve her şeyin hazır olması gerekiyor. Ama bu ne zaman başlatılıyor? Bakın %80 ekinlerin %80'inin buğday başaklarının çürüdüğü, kullanılmaz hale geldiği meselesi daha bu hafta gündeme geldi.
Mecbur kılınıyor yani.
Bu hafta gündeme geldi. Ve yine konuştuğumuz Time dergisinin <clears throat> yayınladığı bir makale vardı. Kurgu makale, 2023'ten dünyaya bakan
Aa evet.
ve bir takım yayınlandığı tarihte 2020'de bir takım kehanetlerde bulunan, o kehanetlerin yazdıkları hepsi adım adım verdikleri tarihlerde gerçekleşti. İşte bundan sonrakilere bakıyoruz ya, hani hatta orada şeyde konuşmuştuk. Haziran ayında ortalık karışacak, dünya karışacak diye. Şimdi Haziran'a giriyoruz.
Evet.
Bakalım şimdi Haziran'da dünyada neler olacak?
Ne planlıyorlar acaba?
Çok yüksek tansiyonlu bir dünyaya giriyoruz. Yüksek tansiyonlu bir dünya demek aynı zamanda tabii ki yüksek tansiyonlu Türkiye'de demek.
Tabii.
Herkes için yüksek tansiyon demek bu. Ve o makalenin devamında anlattığı o büyük tehdit, küresel kıtlık meselesi için verdiği tarihte 2022 idi. Bunun ama biz bu seneden bununla ilgili haberleri almaya, önümüze koymaya sıyla başladık. Tabii bu şöyle bir sonuç da doğuruyor. Eğer burada aktarılan bilgiler, verilen haberler doğruysa bunun gıda fiyatları üzerinde %50'lik bir artışa sebep olacaksa bu korkunç tehlikeli bir şey. Ne anlamda tehlikeli bir şey? Kutuplaşmış bir dünyada, herhangi bir ülke şeyinden örnek vermeyeceğim. Bir genelleme yaparak söyleyeceğim. Kutuplaşmış bir ülkede insanları evlerinde tutan, sakin tutan tek şey onların gıdaya erişimlerinin hali hazırda var olmasıdır. Bu Yanir Bar Yam isimli bir yine Yahudi bir profesörün geliştirdiği bir şeydi. Bir tez.
Öyle enteresan bir şey tespit etmiş ki dünyadaki bu kitlesel hareketlerin, protesto hareketlerin, hatta devrimsel hareketlerin yaşandığı bütün olayları tarihsel bir skala alıyor ve aynı zamanda da Birleşmiş Milletler Gıda Endeksini alıyor. Bu iki grafiği üst üste koyduğu zaman öyle enteresan bir şey çıkıyor ki gıda endeksinde belli kritik seviyelere ulaştığı zaman rakamlar dünyada olaylar oluyor. Mesela Arap Baharı diye bilinen, işte o 2011'de başlayan o sözde işte bahar dedikleri Yasemin devrimleri süreci, işte Mısır, Tunus, Libya gibi o süreçler, hatta Sudan'a kadar bile sirayet ettiği şeylerin tarihsel olarak o karşılığını gıda endeksinde görüyor. Sadece orada değil, Occupy Wall Street hareketinin, Amerika'daki bu isyan hareketinin Wall Street'e karşı, sermayeye karşı veya Fransa'da ki Sarı Yelekliler hareketinin yine hepsinin karşılıklarını buluyor. Ben getirip aynı yöntemi, aynı o matematiksel modeli Türkiye'ye uyguladığım zaman ne gördüm biliyor musun sevgili Ekin? 2013 yılında ki gezi olayları tam olarak o matematiksel modele uygun çalışmış. Gıda endeksiyle. Onun üzerinde de ben daha sonrasındaki dönem için yaptığım başka matematiksel hesaplar oldu. Çünkü enflasyon faktörü var. Tüketici fiyat endeksi faktörünü uygulamak gerekiyor. Onun üzerine o nominal değer değil, reel değeri tespit ederek yapmak gerekiyor. Bugün 1940'lı seviyelerde olan gıda endeksinin üzerine %50 eklediğimiz zaman mesela, yani örnek olarak söylüyorum, karşımıza çıkan rakam bu matematiksel modelde çalışan kritik seviyenin çok üzerinde. Herhangi bir ülkeden bahsedelim. Böyle bir ortamda da yine o aynı o makalede ortaya koyulan kitlesel hareketler vardı. Yine 2021 yılı için, Haziran yaz ayları için ortaya koyulan modelle örtüşen, tabii bunun ne zaman karşılık bulacağını, işte bu fiyat artışlarını, gıdaya erişimin bu kadar daha da zorlaşacağını tarihini şu an bilmiyoruz ama bu önümüze çıkacak yani bu. Yakın zamanda bunu deneyim ederek, gözlemleyerek göreceğiz. O yüzden diyorum ki geçen seneden beri de bunu aynı şeyi söylüyorum. Bugün de yine tekrarlayacağım. Dünyada sokak hareketlerinin başlayacağı hem de çok yüksek tansiyonlu sert bir döneme giriyoruz.